Yerel yönetimlerimiz zor durumdadır. Ben de on yıl belediye başkanlığı ve büyükşehir belediye başkanlığı yapmış bir kardeşiniz olarak yerel yöneticiliğin yetki ve sorumlular, sorumluluklarını gayet iyi biliyorum. Benim seksen dokuz yılında başladığım dönemde rahmetli Özal benim partime oy vermez de diğer partilerden belediye başkanı seçerseniz ellerini kollarını bağlarım diye ilanlar vermek suretiyle ilk ayrımcılığı göstermişti. Ama bunun sonucunu da pahalı ödedi. Malatya dışında bütün belediyeleri, büyükşehir belediyelerini ve il belediyelerini kaybetmişti. Biz seçilmiştik, seçilmiştik ve gelirimiz de yoktu gerçi ama proje üretmeye devam ettik. Ama muhalefet iktidarına rağmen, muhalif belediyeler olmamıza rağmen devletin tanıdığı garantörlük neticesinde bütün yaptığımız yatırımlara kredi bulmuş ve hizmetlerimizi yapabilmiştik. Bugün, bugün belediyelerin önemi daha çok öne çıkmıştır. Hele pandemi sürecinde akaryakıt fiyatlarının ve enerji fiyatlarının üç dört kat arttığı bir dönemde yerel yönetimlerin gelirlerinin gözden geçirilmesi ve katkının arttırılması gerekir. Şunu anlamak lazım. Yerel yönetimler devlet dişlisinin bir parçasıdır. Anayasanın yüz yirmi yedinci maddesi halkın yerel ihtiyaçlarının yerel yönetimler tarafından giderileceğini belirtirken hizmetleriyle orantılı gelir kaynakları sağlamayı da devlete amir hüküm olarak yöneltmiştir. Eğer bu devlet dişlisinden birisinin durması halinde gerçekten devlet çarkını çalıştıramazsınız. Onu rahmetli Özal anladığı için zaman içinde, zaman içinde anayasal düzene geçilmiş, sizin beğenmediğiniz parlamenter sistemde bu devlet dişlisi çalışmaya başladı. Bugünkü sistemde yerel yönetimlere o kadar yabancı bir bakışla bakılıyor ki devlet dişlisinin de çalışmadığının belki farkında değiller. Yerel yönetimlere ne kadar yetki ve kaynak aktarırsanız devlet o kadar halka yakın, dinamik hizmet eder. Devletin, devletin en önemli hizmet etme, en dinamik hizmet etme aracı yerel yönetimlerdir. Eğer bu dişliyi çalıştırmazsanız merkezi yönetim halka ulaşamaz hale gelir. Yerel yönetimler en çok denetlenen, en dinamik, halka en yakın kurumlardır. Büyükşehir yapmakla bunu tamamen zora soktunuz, merkezileştirdiniz, yerel yönetimleri de hizmet edemez hale getirdiniz.